Kadınlar neden serseri çocukları seviyor? Birincisi, bütün kadınlar öyle değil. İkincisi, bütün erkekler serseri değil. Ama bir baktığın zaman gerçekten o kitleye ilgi duyan kadınlar var. Hem de ciddi miktarda. İşte asıl sorulması gereken soru da o. Yani niye bu erkeklere ilgi duyuluyor? Yani dışarıdan baktığın zaman serseri, sabıkalı, tipi kayık, ne olduğu on kilometreden belli olan. Ya aslında kadınların bu gibi erkeklere ilgi duymasının bir sürü nedeni var ve bunlardan ilki bulunduğu ortam. Şimdi arkadaşlar bakın, bu bir gerçek. Çevreniz, etrafınız nasılsa siz de öyle oluyorsunuz. Ne olursa olsun. Eğer etrafınız iyi olursa siz de iyi olursunuz. Kötü olursa siz de kötü olursunuz. Bu bir gerçek. İşte bu gibi kadınların bulunduğu ortama baktığın zaman bu gibi erkeklerle çevrili olduğunu görürsün. Etrafına bakıyor, tamam mı? Hep bu tipte erkekler. Düzgün, eğitimli, kendini geliştirmiş, kişiliğini oturtturmuş, gerçekten ne olduğunu bilen, kabadayı, artist, lanlı lunlu konuşmayan, hitabı güzel erkek yok. Öyle olunca da ne yazık ki bu gibi kişilere kalıyorlar veya kendilerini bu gibi kişilere ait görüyorlar. Yani kime baksa öyleler zaten. Saç kesimi aynı, davranışları aynı, hitapları aynı, ya düşünceleri bile aynı. Etrafındaki bütün erkekler böyle olunca gidip iyisini bulma gibi bir seçme şansı kalmıyor. E işte bu sebepten dolayı öyle kişilere varıyorlar ne yazık ki. En büyük nedenlerinden biri bu. Etrafındakilerin hepsi öyle. Normal, sıradan, düzgün biri yok. Ha, en büyük ikinci nedene geldiğimiz zaman düşünmedikleri için. Düşünmüyorlar abi. Yani gerçekten farkına varamıyorlar. O adamın serseri olduğunu, belalı tipli olduğunu, arızalı olduğunu, sıkıntılı olduğunu, ileride kendisine zarar verebileceğini, hatta hayatına mal olacağını düşünmüyorlar. Ya bakın, az çok bilen insanlar bu gibi kişileri on kilometre öteden ne olduğunu bilirler. Ve uzak dururlar. Çünkü belalı tiplerdir yani, sana bulaşmalarını istemezsin. Ama işte bu tür erkekleri seçen kadınların akılları öyle çalışmıyor. Bunun nedeni ise duygusal davrandıkları için. Şöyle ki, kadınlar en çok baskın erkekleri tercih eder. Ortamın lideri olan, sözünü geçirebilen, bir bakıma abisi dediğimiz kişileri daha çok tercih ederler. Çünkü o diğerlerinden farklıdır. Lider konumundadır bulunduğu ortamda. Sözü geçen o, saygı duyulan o, her dediği yapılan o. İşin bir de şöyle bir tarafı var. Bu gibi kişilerin kendilerini koruyabileceklerini zannediyorlar. Niye? Çünkü bulundukları ortam korunmayı gerektiriyor. Düzgün bir çevrede böyle bir şeye ihtiyaç duymazsın. Korunma ihtiyacı. Eğer böyle bir ihtiyacın varsa senin etrafın sıkıntılıdır. Belalı tiplerle doludur. Sana zarar verecek kişiler vardır ki sen böyle bir ihtiyaç duyuyorsun.
Etrafına baktığın zaman bu abi dediğimiz kişiler, ağır abi diye hitap edilen kişiler grubun lideri olduğundan dolayı seni koruyabilecek en münasip kişidir. Kadın da şöyle düşünür. O gibi ortamlarda bulunan kadınlar. Bu en büyüğü. Buna kimse bir şey diyemiyor. Bu beni korur. Bu beni diğer insanlardan, diğer kötüler, kötülüklerden, belalardan korur diyerek o adamı seviyorlar. Ama işte şunu düşünmüyorlar. Belalı olan bu tip gün gelir bana da zarar verir. İşte bu gibi ortamlarda akıl çalışmadığı için ne yazık ki böyle sonuçlar ortaya çıkıyor. Sonra da gidiyor kendisine zarar verecek, hatta hayatına mal olacak kararlar alıyor. Ya işin şöyle kötü bir tarafı da oluyor. Bazı bilen insanlar söylüyorlar, uyarıyorlar kızı, bak bundan adam olmaz, bu sana iş olmaz. Ama dinlemiyorlar. Yani bilenlere kulak asmıyorlar. Niye? Çünkü hissettiği o duygu o kadar kabarık ki, o kadar fazla ki akli melekelerini kullanmasına engel oluyor. İş işten geçene kadar farkına varamıyorlar. Ve bu da bazen çok kötü sonuçlara neden oluyor. Hayati sonuçlara. Kızın bir kere yetiştiği ortam iyi değil ki. Yani ondan gidip eğitimli, kültürlü, iyi birisini bulmasını bekleyesin. Etrafına bakıyorsun, hepsi serseri. Hepsi it kopuk. Hepsi baktığın zaman arkana bile bakmadan kaçacağın tipler. Sabıka kaydı olmasını bir meziyet zannediyorlar. Hapse girip çıkmayı bir büyüklük zannediyorlar. Bak, akıl yoksunluğuna bak. Böyle bir şey olabilir mi ya? İnsana zarar vermeyi, kırıp dökmeyi, hakaret etmeyi, serseri olmayı bir meziyet zannediyorlar. Ve bu gibi meziyetlere sahip olan insanlara da ne yazık ki gönül kaptıranlar oluyor. Ya çok affedersiniz de eskilerin bir sözü var. Gönül bu, ota da konar boka da diye. İnsan gönlüne mani olamaz. Yani kimi seveceğini, o gönül kuşunun kime konacağını bilemez. Buna bir şey demiyorum. Ama böyle kişilere de konmaması gerektiğini düşünüyorum. Ya insan bir düşünür ya. Kadınlar için söylüyorum bunu. Bir baktığın zaman bunun gerçekten sevilecek biri mi değil mi olduğunu düşünmen lazım. İyi mi, kötü mü, bana zarar verir mi? Ne bileyim, o sevilecek biri mi? Hapse girip çıkmış, adam bıçaklamış, kapkaççılık yapmış, yanında mal yakalatmış, hırsızlık yapmış, insanlara zarar vermiş. Artist, havalı olduğunu zanneden. Böyle kişiler çok ne yazık ki. Çünkü böyle olmayı iyi bir şeymiş gibi lanse ediyorlar. Sosyal medyanın yarısı bu gibilerle dolu. Bunları gören o ufacık tefecik çocuklar da daha iyi kötüyü ayırt edemeyen, aklı yetmemiş, buluğ çağına bile ermemiş veletler bunlara bakarak erkekliği öyle zannediyorlar ve onlar gibi olmaya çalışıyorlar. Aa, liseye gidin bakın veya üniversiteye. Bir kızın kimi sevdiğini, en çok kimin sevgilisinin olduğunu, en çok kimin kimle çıktığına bir bakın. Böyle bir analiz yaptığınız zaman ne kadar serseri, atarlı, kendini bir şey zanneden erkek varsa onun o kadar çok sevgilisi oluyor, çıktığı oluyor. Ve kızlar akıllarını kullanamadıkları için bu gibi kişileri adam sayıyor.
Olan kendilerine oluyor. Ne yazık ki. Akli melekelerini kullanmadıkları için zararı kendileri görüyor. İşin sonunda kendi canları yanıyor. Kimileri hayatlarını kaybediyor. Ne yapıyorlarsa kendilerini yapıyor. Ama işte biz diyoruz ki öyle duyguyla hareket edeceklerine körü körüne biraz azıcık akıllarını kullansalar ve fark etseler karşıdaki kişinin nasıl bir insan dışı varlık olduğunu, işte ondan uzak tutacaklar kendilerini. Ondan koruyacaklar. Dövülmeyecekler, şiddete uğramayacaklar, hayatlarını kaybetmeyecekler, ailelerinin canlarını yakmayacaklar. Ailenin de haberi yok, engel olsun veya farklı bir şey yapsın. Onlar da bilmiyor ki. Çocuklarını sormuyorlar, gözetmiyorlar, kimle geziyor, kimle çıkıyor, kimle beraber, haberleri bile yok, ayakta uyuyorlar. Bu da anne ve babanın en büyük suçu zaten. Ya bakın, Türkiye'de böyle bir gerçek var. Ne yazık ki olmamasını isterdik ama var. Ve bizim yapacağımız, aklı başında olan insanlar olarak bizim yapacağımız tek şey buna önlem almak. Onların ne olduğunu, onlardan uzak durulması gerektiğini, nasıl tehlikeli olduklarını, bunlara evlatlarımıza, özellikle de kız evlatlarımıza anlatmamız lazım. Tamam, erkeğin de eğitilmesi lazım. Özellikle erkeğin eğitilmesi lazım. Ama burada zararı gören kızlar. Erkeğin hayatına bir şey olmuyor. Hapse giriyor, orada yaşamaya devam ediyor. Peki ya hayatta olmayanlar? Yapacağımız tek şey önlem almak. Bu da eğitimle olur, bilinçli olur. Eğer sen bunlara sahip değilsen olan senin hayatın olur.